Türkiye'nin en genç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar yanımızda bugün kimse yok. Bu sesten dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık iş yaptım, yaptım da arkadaşlar. Neyse biz, biz videomuza devam edelim. Zırh alacaktım ben en çok. Melek yapma. Arkadaşlar bu sesten dolayı çok özür dilerim. Arkadaşlar lütfen bu videoya dislike atmayın. Normal bildiğiniz bir abone olun, abone. Koruma patlaması, ateş koruma. Ben de arkadaşlar ben de hep söylüyorum. Ağaç cismi koruması. Bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Keskinlik ismi görüyoruz arkadaşlar. Hep keskinlik mi? Kırılmazlık, verimlilik. Kırılmazlık ekledim burada. Bunu da verimlilik ekledim arkadaşlar. Artık zırhlarımızı giyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz kırdım. Burada hala var, sıkıntı yok arkadaşlar. Burada hala var. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz kırmış olabilirim. Çok küçücük oldu evim, ev arkadaşlar. Birazcık ben küçük yapmış olabilirim evimi. Bir tane kalkan alayım.
Mehmet Ali kumandayı buldun mu?
Bir de ok veya alayım.
Al Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Ne oldu?
Kumanda nerede?
Bilmiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bu oka da yaya da bir ben bir güç bir mi? Şimdi görmez güç bir. Neyse arkadaşlar şimdi burada güç diyor çünkü. Arkadaşlar ben bu ben buraya da bir bu setlerden koyacağım arkadaşlar.
Eşkıya. Aç.
Dolandırıcı aç, bir şeyler aç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zırh para, zırhlarım da tamam. Zırhlarım da full. Arkadaşlar ben evime bir gizli geçit yapmayı planlıyorum. Ama iskele de olacak gizli geçitte. Burada olacak. Tam da burada. Belli olacak birazcık ama bir planım var arkadaşlar. Onu yapacağım planımı. Birazcık
Eşkıya bitmiş.
arkadaşlar işe yarıyor. Bir şey yarıyor arkadaşlar.
Çekirdek yeme dişi bozuldu. Burada bir, bir tarafı vardı. O, oraya yapıyordu.
Şimdi arkadaşlar gizli geçit yapıyorum evime.
Belki onlara uğraşmıyordu.
Bu videonun da devamını istiyorsanız alttan videoyu beğenip like atıp ve abone olun.
Buradan geliyorsun bak. Oraya gidiyor. Bir tarafa uğraşıyor buraya.
Abone. Arkadaşlar eğer bu videonun da devamını istiyorsanız dediğim gibi like atıp da abone olun arkadaşlar. Sizleri hepinizi de çok seviyorum. Videomuza devam ediyoruz.
He.
Bu da arkadaşlar zil tuşunu da açmayı unutmayın.
Yok yok.
Onların hepsi tamamen ücretsiz arkadaşlar.
Doktor dedi kan tahlili. İğne yapacaklar.
Arkadaşlar ne olur olmaz diye buraya da ben bir zırh parayla yapacağım. Zırh, buraya da ben bir zırh para yapacağım. İlk önce ben burayı doldurayım.
Ondan dişleri fırçası lazım.
Burada zırh para yapacağım. Zırh para tamamen.
Dayı da
Niye diyecek olursunuz arkadaşlar. Ne olur olmaz diye yedekte bir tane zırh per zırhım olsun yedekte. Hatta birkaç tane koyacağım.
Böyle birinci ağzını oynamasın da kullandı insan.
Burada bizi bir tane kişi, bir tane adam kaldı.
Ağzım olacak, ayak olacak.
Ah, içinden geçilebiliyor mu arkadaşlar ama unuttum. Ne oldu?
Bana bak.
Ve sakın video durdur arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç saniyeli video durdu. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Evet, buradan bir tane kafa alacaktım. Kafa. Kafa ne alakaysa artık arkadaşlar. Bizi böyle bir ejderha kasacak. Yine bir ejderha kafaları.
Oynayalım mı amcamla? Evet oynayalım.
Bir de bu zırh para.
Melek. Buraya gel.
beş dakika arkadaşlar. Ben bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar beş dakika. Zırhlarımı ben buraya koymak istiyorum.
Güzel olmuş mu saçım? Anne bana da yap. Bana da. Bana da. Okulda en güzel bana.
Aşağıdan gelir gelinin göçü.
Melek bir de bu kitap mı?
Gelin ettiler canımın içi. Ay balam ay
Bakın arkadaşlar, bu fikrim şey yaradı. Biliyorum bu fikrin şey yarayacağını.
Dört sene sakladım verdin saçı.
Bu sesten dolayı lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Amcam şu anda şarkı söylemekle meşgul de. Amcamı zaten hiç kimse bilmiyor biliyorum ki ama amcam biraz şarkı seven bir insan.
Ne yandasın sürmeli palası ne yanda? Ay balam ne yanda?
Şarkı seven o. O bir şarkı seven bir tane insan arkadaşlar amcam. Da kusura bakmayın arkadaşlar.
Ellerin saz çalar gönlüm ne yanda?
Amca biraz sessiz olur musun?
Ay balam ne yanda?
İmza mı yaptı öğretmenim?
Efendim?
Biraz sessiz olur musun?
Ama türkü söylemek istiyorum.
Yarın o öğretmenine doğru, tamam mı?
A
Tamam.
İçinden söylesin amca, çünkü ben burada video çekiyorum da. Ses gelmişsin.
Video mu çekiyor?
Evet. İsmi yapıyorum a a amca.
Evet.
İsmimi yapmak yasak.
Ama e, video çekerken de türkünden çekmiş olursun.
Hayır amca. Bu videolar böyle kolay çekilmiyor amca.
Yarın ben sana o bu simitleri yumurtalı ekmek yapıp vereyim mi?
Yap ver.
Abla ben sigara içiyorum balkonda. Duydun mu? Rabia şimdi içilmez burada. Nasıl bakıyor?
Burnu yaralı olsun. Yaralı burnu hadi. Bak yaralı burnu yapalım mı? Saçını şey turuncu olsun.
İbra!
Ha?
Melek bu tarafta gelin oynayın.
Hayır.
Soğuk istemiyorum. Bu tarafa gelin dedim.
Tamam. Anne saçın güzel olsun mu?
Ya seni döverim. Seni döverim.
Arkadaşlar bu sesten dolayı lütfen özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar bu sesten dolayı.
Nereden koysun burayı üstüne getir burayı suratına bakacağım. Burası mı boya? Bak teyze böyle hiçbir şey düşmesin abla döverim.
Arkadaşlar burada bir end odası yapsam. Burası da bir end odası olacak, end geçidinin olduğu yer.
Bunun her yeri kanalı. Bak. Her yeri kanalı. Bak şöyle bir şey yaptım.
Ben o end'e şimdi gitmeyeceğim arkadaşlar.
Elime bakayım.
Birazdan gideceğim ben o end'e.
Silme. Elime bak. Ben de içebilir miyim?
Çay ister misiniz?
Hı hı.
Senin bu galiba.
İsteriz.
Ayşe.
Ben de
Çay ister misiniz?
Yok abi.
Ah.
Şey, Rabia.
Kızım burnum çok acıyor. Ah. Ne oldu anne? Hı. Ah. Acıyor musun? Hasta mı oldun anne ya?
Biraz biraz geçebiliriz.
Şimdi
Haydi güzel. Ne kadar iyi.
Deniz kızı be. Evet. El sallayıverem artık. Bu daha güzel çünkü.
İkra! Melek kime diyoruz?
Tekrar hadi.
Niçin bu tarafta oynayın diyor değil mi?
Hangisi?
Abi. Anne gele dövecek lan. Balkon kapısını kapalı be. Kapıyı kapat be abi.
Niye?
Çocuklar üşüyor ya. Rabia bağırıyor.
Yok ondan değil. Ben sigara içiyorum ya. Ya duman dışarı çıkıyor zaten ya. Şey, şey yapıyor. Kapı açık.
Kapat sen de. Boynu boya.
Ben bunu başka bir oda yapacağım arkadaşlar. Şimdi burası tamamlandı. Ve arkadaşlar bunu unuttum arkadaşlar ben.
Mehmet Ali telefon yesen kalkacak mı senin de oyun
Arkadaşlar bu sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar.
Kazandı ben.
Ne oldu?
Başkası ben.
Babam gelince onunla bir, ben bir soru soracağım. Yasak kalktı mı diye. Arkadaşlar bu şuna bakmayın da benim bir telefon yaşam vardı arkadaşlar. Onu konuştuk arkadaşlar. Ama dua edin ve abone olun ki arkadaşlar cezam bitmiş olsun arkadaşlar.
Dua edin arkadaşlar. Mehmet Ali Mehmet Ali'nin cezası bitmiş olsun.
Yoksa arkadaşlar yemin ederim ki sonsuza sonsuza kadar akşamda ben sonsuza kadar videomuzu çekemeyeceğim arkadaşlar. Bir de sizlerle de videoyu hiç çekemeyeceğim sizlere arkadaşlar. Yeni videolar çekemeyeceğim. Bu videoları da izlemenizi umuyorum arkadaşlar. Bu videoları da lütfen izleyin. Emek verdiğim videoları lütfen izleyin arkadaşlar.
Abi iki hafta o kadar zorlanmadım değil mi?
Bu sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar.
Ben çok şey yapmadım yani. Ah, ah vah yapmadım yani. Bak sor ah vahım.
Arkadaşlar ben bu videolar için e emek harcıyorum. Emeğimin karşılığını vermek için. Lütfen kanala like atın, abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Yine yalnızım gördüğünüz gibi. Duyduğunuz gibi. Yine yalnızım.
Gece ikide kaldırdı çay içtik.
Yine yalnız başıma video çekeceğim. Çarşamba günü arkadaşlar. Ekiple birlikte videomuz gelecek arkadaşlar. Yani yarın Salih, ben, Ali ve diğer YouTuber'larla birlikte video çekeceğiz arkadaşlar. İşte tamamlandı. Daha sonra böyle çık çık.
Artık alay yapmışsın. Eskisi gibi değilsin, yapamazsın.
Bakın gördünüz mü? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu evde böyle. Hop. Ve böyle ev gibi duruyor. Normal bir tane daha gibi duruyor. Arkadaşlar aklıma süper bir fikir geldi. Etrafını camla kaplayacağım.
Yeri geldi sofrayı bile kaldırmadım ya. Bak abim kaldı, hep abimden kaldı.
İçine girdik dayı.
O kadar ilk, ilk şeyle O kadar dikkat ettim yani.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Eve bakın eve. Bedrock'la da kapatacağım.
Mesela hep abimle çıkarlar, seni çıkarlar.
Bedrock'la bedrock'la da şey buldum. Katman kayayla kapatacağım etrafını.
Ya benim kızlar.
Yanlış duymadınız arkadaşlar. Bedrock'la evimi etrafını kapatacağım.
Burada
Bildiğiniz katman kayası var arkadaşlar bu videoda. Katman kayasını kullandım ben bu videolarda. Bazı videolarda katman kayası var arkadaşlar bazı videolarda. Bu bazı videolarda katman kayası olan videoyu lütfen izleyin. Daha tabelada koyacağım meh benim evime. YouTuber Mehmet Ali'nin evi diye. Nasıl var? Çok güzelse abone olun. Güzel değilse de güzel değil yazın arkadaşlar yorumlara.
Saçını da çözemiyor önünü.
Lütfen arkadaşlar. Bir yeşil çaldık. Neyse.
Ben, ben oraya
Neyse arkadaşlar ben burada bir kat bedrock yapayım.
Ben de kızım ördüm. Onlar da ördü. Teyze.
Arkadaşlar bu evimin arka tarafıymış.
İnce ördüm.
Bunları da ben bir bedrock'la kapatıyorum.
Senin kızın.
Kaya katman kayasıyla hızlı hırsızlar mırsızlar gelmesin diye.
Bak. Halayım burada. Ötekiler benim teyzemler, tamam mı? Senin halayın bu.
Ama arkadaşlar ben bu video ama ben bu ev için emek harcadım arkadaşlar. Emek var. Bu videoda hep bir emek var arkadaşlar bu videolarda.
Hepsi benim.
Çok fazla emek var arkadaşlar bu videolarda.
Benim halayım orada bak.
Daha da buraya da giriş yapacağım da olmaz.
Teyze diyor bir de ne hala teyze?
Buraya ben acil durum giriş yapacağım hatta.
Kaç tane teyzem var söyleyeyim alınca. Kaç tane teyzem var? Say kaç tane? Ötekinden de söyle.
Ötekiler değil.
Abi
Anneannenin başka kızı yok ki.
kaç tane teyzem var bir kere söyle. Söyle bir şey olmaz söyle. Kaç tane? Üç mü dört mü? Kaç? Dört tane teyzesi var.
Anneannenin kızı mı onlar?
Benim bir sürü teyzem var.
Meleğin dört tane teyzesi varmış. Onlar benim onlar benim teyzem değilmiş.
Yok. Bir tane.
Meleğin teyzeleriymiş.
O ben
Öyle değil veriyorlar. Biz Meleğin teyzesiyiz. Veriyorlar.
teyze oldu bende ya.
Neydi o kızın adı?
Öyle teyze yok bende.
O, o neydi o kızın adı? O Hatice teyzenin kızı.
Rüyede teyze. Gerçek teyze. Bahriye teyze var. Ondan sonra
Yok, o kadar yok.
ondan sonra eee
Dört, üç tane, dört tane teyzem var, yetiyor.
Zeynep'e
Ben burada bir ben artık biteyim.
Nurten teyze var.
Dört tane teyzem var, yetiyor.
Güzel bir tane video olacak bu arkadaşlar.
İki tane halam var, yetiyor.
Güzel video olacak.
Daha?
Ondan sonra
Oba.
başka teyze var.
Git canım Köylü teyze var.
Öyle abuk subuk teyze çok.
Bilmem kocasının kapıda kocasının teyze diye.
He. He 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 he. He. O var.
Arkadaşlar bakın.
Ben sonra bir tane daha teyze yaptım.
Evim, evim.
İkra, çekmeceyi kapatıyorsun hemen.
Kilometre yok. Evet, kırk yedi sene sonra bir tane daha teyze yaptım ben.
İkra. Açmıyorsun çekmeceyi.
Alem teyze.
Anlaştık mı?
Alem teyze.
Annenin pek çok teyzesi halası var abi ya.
Yine Ayten durakta işten çıkmışım. Murat yok. Otobüs bekliyorum. O da durakta duruyor. Neyse bindik beraber. Ta bizim kapının önüne geldim. İki araba geride yürüyor. Ben öndeyim.
Arkadaşlar buradan hiç gözükmeyecek arkadaşlar.
Arkamdan gelmiş Allah'ından ıı, şey yapmış.
Bir tık artık ben biliyorum yerini.
Şalvar giyiyor demiş. Bizim şalvarlara benziyor demiş.
Arkadaşlar.
Selam verdi. Selamünaleyküm aleykümselam.
Bugün de videomuzda sonra gelelim. Hepinize çok seviyorum. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.